Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bizim için çok çok üzücü bir akşam oldu açıkçası. Yani Fenerbahçe'miz için de taraftarımız için de çok üzücü bir akşam. Burada kaybedilen 2 puan son derece ağır bir hasar tabii ki. Ve bununla ilgili de yani hem şahsım adına hem de yönetimimiz adına bütün sorumluluğu alıyoruz. Tabii ki ortada bir suçlu varsa biz de buna dahiliz. Ben de şahsım olarak da bu sorumluluğu alıyorum. Teknik kadromuz, yönetimimiz hep beraber bir aileyiz. Ve bütün aile olarak da bu puan kaybı ile ilgili taraftarımızdan özür diliyoruz. Tabii ki çok çok üzücü bir durum. Taraftarımızın çok üzüldüğünü de biliyorum. Ama tabii ki bilsinler ki biz de gecemizi gündüzümüzü Fenerbahçe'miz için harcayan Fenerbahçe gönüllüleriyiz. Yönetim olarak biz de çok üzgünüz. Futbolcularımız da son derece üzgün. Bazen işte olmayınca da olmuyor. Sayısız fırsat kaçıyor. Maçta berabere bitebiliyor. Futbolun da bir tarafı da bu. Yani futbolda puan kaybolmaz diye bir şey olmuyor. Ama tabii ki bu puan kaybı bizim için çok yıkıcı, çok üzücü.